Çok yunus gördük. Herhalde bir yüz tane vardır. Yani neredeyse bir kilometre uzaklaştılar bizden. Şu anda bir tane daha böyle önümüzde. Makinenin sesini tabii duyuyor. Evet, bir tane uçarak geldi. O biraz gençti zaten. Evet, geliyor. Geliyor, geliyor. Neredesiniz? İşte burada. İşte burada. İşte burada. İşte burada. Nefis.
Hmm.
Geliyor ama meraklı. Meraklı. Bu genç. Evet, şimdi gitti. Nefis.